Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Oğlak Burcu ile devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili Oğlaklar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve, tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet, haydi bakalım oğlaklar, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakın, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bize ulaşabilirsiniz. Oğlaklar, büyük bir ejderha çıkmış böyle, ateş püskürüyor sanki. Yani biriyle bir tartışman olacak. Karşı taraf biraz ayarsız konuşabilir, biraz dengesiz konuşabilir. Patavatsız konuşabilir. Biraz senin boynun bükülmüş ya da bunu yaşamış da olabilirsin. Boynun bükülmüş ama hemen akabinde bunu toparlamaya çalışacak arkadaşım o kişi. Yani 3 ya da 5 gün diyor. 3 ya da 5 gün veriyor. 3 ya da 5 gün içerisinde durumu toparlamaya çalışacak. Büyük bir megafon var. Megafon. Seni ya da hayatını etkileyecek bir haber geliyor. Köşede duruyor, bu köşeye koymuşlar. Ve bu haberin sana gelmesi, bak o altta köşede sen üsttesin. Bu haber sana geldiğinde uzak ve kalabalık bir yerde olacaksın. Yani bu haber uzaktan da geliyor olabilir. Ve kalabalık bir yerde olacaksın. Ve müjdeli bir haber arkadaşım. Yani sana mutluluk yaşatacak bir haber bu. Böyle bir kağıdın önüne eğilmişsin, imza atıyorsun. Yani bir imza, bir evrak işiyle uğraşabilirsin.
Evet, bunun içinde bir yol var. Bir yol, bir yolculuk yapılacak arkadaşlar. Bir erkek böyle tepende çok konuşuyor. Yani seni yormuş, üzmüş, yıpratmış, kafanda böyle eğilmiş. Biraz fazla konuşuyor arkadaşlar bu kişi. Yani bir patlayacaksınız. Böyle bir tepki göstereceksiniz bu kişiye. Siz böyle kararlısınız bazı konularda. O yüzden tepki göstereceksiniz. Yeter diyebilirsiniz, sus diyebilirsiniz ama konuşturmayacaksınız. Ya da hayatınıza müdahale etmesine izin vermeyeceksiniz. Saçlarını böyle arkadan toplamış, bağlamış bir kadın var burada. Sen de olabilirsin. Böyle önünde 2-3 tane çiçek var. Yani 3 tane mutluluk, 3 tane ihtimal, 3 tane seçenek. Kişi böyle yollara bakıyor arkadaşım bu kadın. Ve bir kişiyi arkasında bırakmış. Ama defteri kapatmış, yani tam anlamıyla bu defteri kapatmış. Ve önündeki 3 seçenekten birini tutuyor. Üçü de mutluluk getirecek ama birini seçiyor ve yoluna devam ediyor. Ve hamile bir kadın çıkmış. Karnı böyle kocaman. Belki bir bebek isteği var oğlaklar. Ya da bir bebek haberi alacaksınız. Böyle dünyayı taşıyor gibi çıkmış. Gerçekten güzel bir bebek, bereketli bir bebek gibi gözüküyor. Hatta bunu sen eşinle birlikte bir kutlayacaksın. Sen değilsen iki kişinin mutluluğuna şahit olacaksın bu çocuk haberiyle birlikte. Yani o mutlulukla sana bu haberi verecekler. Bir hasta yatan bir kişi var burada. Bu kişiyle alakalı biraz endişelerin olabilir ama kişinin ayağının altında da çok güzel bir bereket var. Çok güzel bir çeşme çıkmış. Belki de bu bereket o kişiye yapacağınız harcamalar da olabilir. Ama feraha çıkacak arkadaşlar bu kişi. Çok güzel bir atın üstüne binmişsin. Yani şahlanan bir atın var arkadaşım.
Bir muradın gerçek oluyor. Bir dileğin gerçek oluyor. Böyle kalbinde iki tane kılıç, iki tane yara, silip atamadığın iki tane iz olabilir. İşte onunla alakalı üstünde atın üstüne binmişsin. O kalpteki sıkıntıyla alakalı bir dileğin gerçek oluyor. Fincanın dibinde de 3 tane gözün var. 3 enerji almışsın, 3 kişinin dikkatini çekmişsin. Nazara gelmişsin. 3 kişiyi gösteriyor arkadaşım. Üzerindeki ağırlık, isteksizlik, yorgunluk varsa bunlar bu enerjiden kaynaklı arkadaşım. Evet sevgili oğlaklar, hadi bakalım dileklerimizi tutalım. Bakalım tabağınız bize ne verecek? Dileğin gerçekleşiyor ve görüyor musun şuradaki 5 rakamını? Bak. 5 rakamı. Ama bu bildiğin karanlığın içinden çıkan bir 5 rakamı. Biraz böyle çıkmazda, sıkıntıda olabilirsin. Biraz böyle kafanı kurcalayan mevzular olabilir ama hatta iki kişiyle de böyle karşılıklı konuşuyorsun. Birisi sen, birisi karşında bir kişi. Öyle güzel bir aydınlığa çıkacaksın ki arkadaşım, böyle için ferahlayacak. Adana'nın ağası çıkmış bir kişi de. O da böyle bir karışıklık içerisinde. Sen hanende olan bir kişi de olabilir. Bir sorunu, bir problemi var bu kişinin. Ve bu problemi sana anlatacak bu kişi arkadaşım. Sen koşturuyorsun onunla alakalı. Sen feraha çıkacaksın ama o kişi için de çaba sarf edeceksin. Bak şurada da fincanın ağız kısmında sana böyle elini uzatan bir kişi var. Elini uzatmış ama konuşuyor. Sanki böyle bir toparlamak için, düzeltmek için bir şeyleri. Sana birazcık böyle çaba sarf edecek bu kişi. Biraz dil dökecek. Önünde de çok güzel bir kalp çıkmış. Yani dil dökecek ama başarılı da olacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Ama burada da 5 rakamını verdi.
Yani çok belirgin bir 5 rakamı var. Ve eliyle sana uzattığı bir çiçek var. 5 gün, 5 saat, 5'li bir tarih, maksimum 5 hafta. Uzun zamanı vermez, maksimum 5 hafta içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Ondan size gelen iletişim size mutluluk getirecek olarak gözüküyor arkadaşlarım. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.